Rahime Hanım.
Ha, evet.
Açalım ön kaputu. Evet, burada da bu şekilde kaldırıyoruz. Çubuğu. Şimdi sayalım. Başlayın.
Sigorta kutusu, akü,
Evet. Hı hı.
motor,
Sırayla gidelim. Fren yağı,
fren yağı,
hava filtresi buradan geliyor.
hava filtresi, hava filtresi, motor, yağ koyma kapağı, yağ çubuğumuz, cam suyumuz, motor soğutma suyumuz.
Motor, kapağı, evet. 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 Güzel. Kapatalım. Bagaja bakalım. Zaman işimiz bitmiştir. Tamam. Bakalım. Birazcık daha gidebilirsin. Dubai'ye dokunmamak şartıyla. Evet, tamam. Şimdi hem ön hem arka beş santimden fazla girmiş oldu. Ola ki girmedi diyelim.
Tamam hocam.
Girmediğinde ne yapıyorduk? Girmediğinde bir hamle hakkımız var.
Girmediğinden mi hocam?
Öne hamle hakkımız var.
Evet.
Ee, tam sağa çevirip öne alıp, evet, tam sağa çevirip, evet,
Bu tarafa doğru. Tamam.
D'ye alıp vitesi küçük bir hamle yapıyorduk öne.
Gaz veriyorduk.
Evet. Çok değil, çok küçük.
Tamam.
Tamam. Sonra